Herkese merhabalar dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef kötü gelişmelerle karşınızdayız. İstanbul Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'ndan maalesef kötü haberler geldiği dile getiriliyor. Özellikle Ekrem İmamoğlu'nun son zamanlarda tansiyon ve şeker rahatsızlıklarının arttığı, bundan dolayı da maalesef sıkıntılı süreçler geçirmeye başladığı iddia ediliyor. Özellikle Ekrem İmamoğlu çok yoğun tempo halinde çalışırken sık sık terlediği, halsiz kaldığı bazı durumlarda görülmekteydi. Özellikle terlemesinin nedeni ise tansiyon ve şeker rahatsızlıklarının ciddi derecede son dönemde artmasından kaynaklı olduğu iddia ediliyor. Özellikle Ekrem İmamoğlu yoğun tempoda çalışırken maalesef bu tip rahatsızlıklarda ilaçlarının da yetersiz kaldığı, bundan dolayı Ekrem İmamoğlu çok çok sık sık terliyor ve tansiyon, şeker gibi rahatsızlıklarının dengesi de bozulmuş durumda. Özellikle tansiyonunun bir türlü dengede durmadığı, şekerinin de hızlı tempoda çalıştığından dolayı sık sık düştüğü, düştüğünden dolayı da sık sık terleme rahatsızlığı ve halsiz kaldığı iddiaları dile getiriliyor ve tansiyon ve şeker rahatsızlıklarının günden güne arttığı söyleniyor Ekrem İmamoğlu'yla alakalı. Buradan Ekrem İmamoğlu'na çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletirken acil şifa dileklerimizi de iletiyoruz. Şeker ve tansiyon hastalıkları ciddi derecede arttığı dile getirilen Ekrem İmamoğlu'nun ileriki dönemlerde daha ciddi tedavilere ihtiyaç duyabileceği de aktarılmış durumda. Yapılan açıklamalara göre son dönemde tansiyon ve şeker rahatsızlıklarıyla mücadele etmek zorunda kalan, özellikle tansiyonunun ve şekerinin ciddi